Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve yeni videomuza hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için arkadaşlar ben Kübra. 6-7 aydır bu platformun içindeyim. Eşimle birlikte hazırladığımız bu çocuk odamızı şimdi tanıtma zamanımız. Çocuklarımızın odasına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. 3-4 video önce zaten odamızın eski halini gördünüz. Burası eskiden oturma odamızdı. Artık dedik çocuklarımıza bir oda hazırlayalım. Emek emek kendimiz hazırlayalım. Çocuklarımız her baktığınızda annemiz babamız hazırladı desinler. O yüzden size bu odamızı şimdi tanıtmak istiyoruz. Değil mi Muhammed Yağız?
Evet.
Seviyor musun odanı? Evet. Şimdi arkadaşlar ilk önce şöyle yataklarımızdan bahsetmek istiyorum size. Çarşaflarını, nevresimlerini, hepsini, karyolarını Ikea'dan aldık. Bunlar 3 kademeli. En küçük boyu bu. Bir kat daha büyüyor ve bir kat daha büyüyor. En büyük kademesi 2 metreye kadar gidiyor.
Şu an 1.30.
Şu an 1.30'da 2 metreye kadar gidiyor. Yani anlayacağınız arkadaşlar çocuklarımız askere gidene kadar bunları kullanacaklar. Aynı şekilde Yavuz'a da bu şekilde aldık. İkisininki aynı olması için yine çarşafları falan aynı takım almak istedim. Farklı farklı olsun istemedik. Bu şekilde ayarladık. Şöyle boyalarımızı da tekrardan gösterelim. Zaten bunların yapım aşamasını daha önceki videoları izlediyseniz görmüşsünüzdür. Bunları bantlarla hazırladığımız, ip ve bantlarla hazırladığımız boya dekorları. Bunları da Instagram sayfasından aldım. Şu şekilde 3 tane böyle zürafalarımız. Renklerini biz seçtik. Grisi, kahve tonu ve koyu kahve tonu. Bu şekilde. Bu duvarımızı bu şekilde değerlendirdik. Öbür duvarımızda ise şu şekilde kameramız dönsün bu tarafa. Arkadaşlar bu bir dark ama çok farklı bir dark. Böyle Ikea'dan gördük ve çok beğendik. Çok hoşumuza gitti. Yani geldiğinden beri, aldığımızdan beri çocuklar çok güzel oynuyor. Ve eşimle biz de oynuyoruz yani. Gerçekten çok eğlenceli oluyor. Hatta bir iki deneme yapalım şöyle sizinle. Ve şöyle. Bu arkadaşlar basketbol potası. Bunu da yine çocuklar böyle aktivite olsun, çocuklar böyle eğlensin. Çocuklar odalarda babalarıyla vakit geçirmeyi çok sevdikleri için işte böyle oyunlar aldık. Bunda topu vardı böyle oyuncak sepetimizin içinde. Bunlar da arkadaşlar 3 tane bu şekilde duvar süslerimizi de Koçtaş'tan aldık.
Yani güzel duruyor. Bu duvarımızı bu şekilde kullanmak istedik. Duvarı da, oranın duvarı da çok farklı. Burayı o şekilde zikzaklı dönüm yaptık. Böyle bu şekilde geometrik şekiller yaptık. Orada dikdörtgeni var. Burada üçgenleri falan var. Orada yarım üçgen var. Ama burayı da bu şekilde V tarzı yaptık. Şöyle bir ortadan bir çizgi ve buradan da bir çizgi geliyor ama gardırobumuz olduğu için orayı kapattı. Olsun, sorun değil. Gardırobumuz da bu şekilde yerini aldı. Evet arkadaşlar, burası benim en çok sevdiğim odamızın en çok kullanışlı. Depolama alanları o kadar önemli ki biz bu depolama alanını çok sevdik. Bunu biz tasarladık. Bizim zevkimize göre oldu. Ikea'da çocuk dolaplarına bakmaya gittiğimizde birdenbire bu dolabı gördük. Dedik çocuk odalarını silelim aklımızdan. Böyle bir oda alalım, böyle bir gardırop alalım dedik. Şimdi size içini göstermek istiyorum. Önce bunun içini şöyle bir gösterelim. Bu gardırobumuzun sadece bir parçası eksik. O da içindeki ledler. Ikea'da 8-9 aydır nereden baksanız o led ışıkları, stokları yoktu. Geleceklerini söylediler ama yani sürekli internet sayfalarından falan sürekli girip bakıyoruz. Ama halen yok. O yüzden şöyle ledsiz tanıtalım dedik. Genişliği 1 metre, 2 metre, derinliği de 35 santim bir dolap yaptırdık.
Boyu ve
Çocuklar için gayet normal, gayet yeterli. Zaten Ikea'da da iki seçeneklerimiz vardı. Biri 35 santim derinlik olarak, biri de 65 santim ikiye ayrılıyordu. Biz o yüzden 65 santim buraya çok fazla geleceği için, gereksiz olacağı için biz 35 santime bu şekilde karar kıldık. Şimdi iç tasarımımızı şöyle bir çekelim. Burası bu şekilde kutu koyacağımız, işte böyle süs eşyalarımızı koyacağımız bir alan yaratmak istedik. Burada şu şekilde çekmecelerimiz var. Burası Muhammed Yağız'ımızın çekmecesi. Burada şöyle üst tişörtlerini, kazaklarını koyduk. Burada böyle kotları, işte eşortman altları, pijamaları mevcut. Burası böyle evde giyeceği düz basit tişörtler. Burada atlet kilotları. Burada da böyle bir kutu aldık ve çoraplarını falan koyduk. Şöyle Ikea'dan biliyorsunuz tel sepetleri. Şu şekilde tel sepetlerden aldık. Zaten bu dolaplara da altlarına tel sepet oluyormuş. Buraya da bu şekilde ıslak mendil stokladık ve yazlık kıyafetleri orada. Atkıları falan. Üste baktığımızda da arkadaşlar normalde askılıklar bu şekilde yan yandı. Ama biz bu şekilde düz tercih ettik ki normalde böyle dolabın içi gözüktüğü için dışarıdan da kıyafetler güzel dursun böyle diye. Zaten kurulum aşamasını da bu videonun hemen ilk başına ekleyip sonra oda turunda da zaten göreceksiniz. Yani görmüşsünüzdür o olayları. Şu şekilde dışarıda giymelik eşortman üstlerini, baharlıklarını, işte şöyle gömleklerini falan astık ve gayet de güzel oldu.
Şu üstte de hemen şöyle Muhammed Yağız'ın oyunları, puzzle'ları ve böyle 4-3 yaş olan kitaplarını koyduk. Bu kutularımızı da şu şekilde Koçtaş'tan aldık. Şöyle. Burası böyle gri ahşap. İçi falan böyle gayet güzel. Bakım eşyalarını falan koymak için. Bu da Muhammed Yağız'ımızın okula <laughs> başladığı gün yaptığı resim. Zaten o şeyleri de size anlatacağız. Bir sohbet şeklinde video çekeceğiz. Bu Muhammed Yağız'ımızın bir dolabıydı. Şöyle kapatalım. Burası da şöyle Yavuz Arslan'ın dolabı. Burası da aynı şekilde Yavuz Arslan'ın dolabı. Buraya bu şekilde yine kumandalı, pilli, şarjlı arabalarını koyduk. Şöyle kullanmaları için. Hemen burada Yavuz Arslan'ın bu şekilde bebeklik kıyafetini en başa koymak istedik. Bunu çok seviyorduk, severek aldık. İlk hamile olduğum, öğrendiğim zaman almıştık bunu. O yüzden bunun bende yeri çok farklı olduğu için bunu buraya asmak istedik. Burada da montları falan var. Burada gene Yavuz Arslan'ın çantası. Burada da yine böyle aynı ahşaptan Yavuz Arslan'ın da var. İçinde bakım eşyaları var. Şöyle ıslak mendili, yedek emzikleri, şöyle parfümleri falan filan var. Bunu abisiyle birlikte kullanıyorlar zaten. Burada da ufak bir kumbaraları var. Bunu da Ikea'dan almıştık. Çok güzel kokuyor ve gardırobu da çok güzel kokutuyor. O yüzden bunu tercih ettik. Bunu koyalım tekrar yerine. Aynı şekilde abisininki gibi Yavuz Arslan'ın da böyle kıyafetleri, bu şekilde pijamaları, kotları, eşortmanları. Burada da bu şekilde atletleri, kilotları, bu şekilde ince bluzları ve burada da bu şekilde nevresimleri, müslim bezleri da bu şekilde değerlendirdik. Bu dolabımız da bu şekilde. Oğlumuzu kreşe yazdırdık Muhammed Yağız'ı çok şükür. Burada da okul alışverişimiz var. Bunlar pazartesi günü okula gidecek. O yüzden bunları aldık. Zaten bunların da bir videosu gelecek. Şöyle gelelim. Gel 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 gel. Böyle bir masa ve sandalye takım var. Şöyle gösterelim size. Böyle hamur oyuncağı, ders falan çalışsın, boyama yapsın diye bu şekilde güzel oluyor. Her gün bir saat zaten burada bir boyama, bir aktivite falan çalışıyoruz yani. Burada böyle motorlarımız, Yavuz Aslan'ın böyle arabası var. Burada bir oyun halımız var. Zaten bu oyun halımızı da bir başka videoda aldığımızı söylemiştim. Çok eğlenceli. Şöyle. Bu da böyle bir oyun halımız. Bu köpeğimiz de zaten Ikea'dan. Şöyle gösterelim. Bundan bir tane de Yavuz Arslan'a lazım. Oraya koyacağız. Muhammed'in var ama Yavuz'a da alacağız.
Burada da şöyle oyuncak kutumuzu da gösterelim. Şöyle oyuncaklarımız var burada da şöyle. Toplarımız, arabalarımız şöyle. Burada da tabii ki de Muhammed Yağız'ın kendi kadar <laughs> silahları var şöyle. Bunlar böyle Nerf diyorlar herhalde. Mermilerini kaldırdık tabii ki de Yavuz Aslan'ın yüzüne falan sıkmasın diye. Aynı şekilde bundan da var. Ama bunları bu şekilde dekor olarak kullanıyoruz şu anda. Bir de böyle bir Nerf'ümüz var. Böyle. Erkek çocuğu olduğu için biz de silah, araba, top bunlardan görebilirsiniz. Ve bir tane de bu şekilde Legomuz var. Bunu da Yavuz her gün döküyor, her gün boşaltıyoruz. Bu şekilde oynuyoruz. Evet arkadaşlar, oda turumuzun sonuna geldik. Biz burayı emek emek eşimle hazırladık çocuklarımız için. Daha odamızın eksikleri çok arkadaşlar. Buraya bir Ikea'dan oyuncak raflı böyle 3 bölmeli, 2 bölmeli falan. Hatta resmini bulursam şuraya bir yere koyacağım zaten. Oyuncak böyle raflı şeyler alacağız. Buraya da bir tane Muhammed Yağız'ı çalışma masası almayı düşünüyoruz. Yine Ikea'dan beğendik. Onları da en kısa zamanda alacağız. Eksiklerimiz çok. Yani ışık desek, masa desek, oyuncak kutumuz desek. Neyse, onları da artık geldikten sonra tekrardan bir gösteririz. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir başka videoda, bir başka güzel günlerimizde sizleri de yanımızda görmekten mutluluk duyarız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma da halen abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Öp abi. <laughs> Hadi öp abi. Abi öp.